Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün havaların ısınmasıyla birlikte bayan yeleklerinde şal, etol gibi örgülerde kullanabileceğiniz örümcekli kolay model göstermeyi düşünüyorum sizlere. Öncelikle ipimin şöyle göstereyim. Alize'nin simli şallık iplerinden ördüm. Bunlar biraz Angora Gold'a göre biraz daha kalın, tiftiksiz ipler. E, Alize Angora Gold'la da çok güzel olacaktır. İpiniz her türlü kalınlıkta iple örebileceğiniz bir model oldu. Ben size şöyle bir ölçü vermek istiyorum. Kendisi için örmek isteyenler bu ölçüye göre büyütüp küçültebilirler yeleklerini. Şu şekilde iki tane model yaklaşık on dört santimetre. Bir tane modelde gördüğünüz gibi yaklaşık yedi santimetre. Bu tabii ki kullanacağınız şişin ölçüsü, pardon tığın ölçüsüne göre, ipinizin kalınlığına göre, şu örümcekleri yaptığınız büyüklüğe küçüklüğe göre değişiklik gösterebilir. Ee, ama verdiğim ölçülere yakın olarak beden ölçünüzü hesaplayarak kaç model gittiğini ayarlayabilirsiniz. Öncelikle şöyle göstereyim. Şu şekilde bu kısmını öncelikle hazırlıyoruz. Daha sonrasında üst kısmına devam ediyoruz. Bir model için şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Şu bir tane başlangıç için lazım. Her model için bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altı sıra trabzan yapmanız lazım. altı ve katları olarak her model için hesaplayabilirsiniz. Bir tane de ilave ettiğiniz zaman burası başlangıç için gerekli. Bu kısmını şu yanlardan dikiş için kullanabilirsiniz. Diğer kısmını ise ben bu şekilde bir kenar danteli uyguladım. Gayet hoş ve şık oldu. Şimdi dilerseniz birlikte yapılışına geçelim. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Öncelikle şu başlangıç için bir sıra kemer şeklinde oluşturmamız lazım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Başlangıç noktasına batarak bir tane küçük yuva oluşturuyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. bir, iki, üç defa da üçlü trabzan yaptım. Arada üç tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde altı tane yaptığımız zaman bir model için yeterli. altı ve katları olarak hesapladıktan sonra bir tane de bu şekilde ilave etmeniz lazım. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Şu deliğe boşluğa batarak üç defa da trabzanımı yapıyorum. Aynı boşluğa ikinci trabzanımı yapıyorum.
Ve üç tane zincir çekerek aynı boşluğa iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Aynı boşluğa bakın, araya üç zincir çektiğim boşluğuma girerek iki tane üçlü trabzan yapıyorum. üç zincirle aynı boşluğa iki tane daha üçlü trabzan yaparak devam ediyorum. İki tane model için bu şekilde tam on üç tane sıra yaptım. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Örgümü yan çevirdim. En son yapmış olduğum ikili trabzanın arasına giriyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Yanındaki zincirle birlikte burayı iki tane sayıyoruz. Arada üç tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekerek burayı sağlamlaştırdım. İlmeğimi uzunca çekiyorum ve ördüğüm ilmeğimin ara boşluğundan giriyorum. Çıkarttığım ilmeği sık iğne örer gibi bir kere topluyorum. Bir tane bu şekilde örümcek yapıyorum. Bir sonraki iki, iki trabzanımın arasında atladığım beş zincirle oluşturduğum yuvaya batıyorum. Sık iğne örer gibi bir kere de topluyorum. Daha sonra bir tane daha örümcek yapıyorum. Uzatıyorum ve ikinci örümceğimi yapıyorum. Yaptığımız ikili trabzan ve yuvadan sonra bir tane örümcek yapıp boşluğa batıyoruz. Sonrasında ikili örümcek yapıyoruz ve tekrar bir sonraki boşluğa batıyoruz. Bu şekilde yanlarda şu oluşturduğumuz yuvalara batarak gidiyoruz. Ve bir tane örümcek yapıyorum. Bir sonraki yuvaya batarak üçlü trabzan yapıyorum. İki tane üçlü trabzan yaptıktan sonra arada üç tane zincirim var. Aynı boşluğa iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bu sırada trabzanlarımı yaptıktan sonra bir tane tekli örümcek yaparak devam ediyorum. Bir tane yaptıktan sonra bir sonraki boşluğa batıyorum ve sonrasında ortaya iki tane örümcek yapıyorum.
Bir sonraki boşluğa batıyorum ve tekrar bir tane örümcek yapıyorum. Bu sırada modelimin orta kısmında ikili örümcek, kenar kısımlarında ise tekli örümceklerim var. Bir sonraki boşluğa batıyorum ve üçlü trabzanımı yapıyorum. Arada üç tane zincirim var. Aynı boşluğa iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilk sırayı kurarak devam ediyoruz. Arada bir trabzan var. Sonra bir tekli örümcek, sonra ikili örümcek ve tek daha bir tekli örümcek olarak modelimizi kuruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Trabzanlarımın üzeri aynı şekilde devam edecek. iki tane üçlü trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bu sırada ilk sırada örümcek bir tane yapmıştık trabzandan sonra. Bu sırada ise ikili örümcek yapıyoruz. Yaptığımız ikili örümceği orta bölümde bulunan ikili örümceğimin tam orta kısmına batıyorum ve sık iğne örer gibi bir kere topluyorum. Aynı şekilde bir tane daha ikili örümcek yapıyorum. Yaptığım ikili örümcekten sonra ikili trabzanlarımın arasına yaptığım deliğe batarak tekrar iki tane üçlü trabzan, ikili derken üçlü trabzanlarımdan bu şekilde yan yana iki tane yapıyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bu sırada da bu şekilde ikili örümcek yaparak sırayı tamamlıyoruz. Devam ediyorum. Sonrasında bir zincir çekiyorum ki buradaki ilmek sıkılaşıp sağlamlaşsın, örümceğim muntazam dursun diye. Aynı şekilde ikili örümcek yapıyorum.
Ve ortadaki bulunan ikili örümceğimin tam orta kısmına batarak tutturuyorum. Tekrar ikili örümcek yaparak sırayı tamamlıyorum. En sonda bulunan trabzanlarımın içerisine girerek aynı modeli uyguluyorum. Arada üç zincir ve tekrar iki tane üçlü trabzan. beş zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Ve ilk başlangıçtaki modeli uygulamaya devam ediyorum. Bu kısım bitene kadar aynı şekilde devam edecek. Bu defa ilk başlangıçta bir tane örümcek yapıyoruz. İkili örümceğimizin tam orta kısmına batıyoruz ve burayı sabitliyoruz. Sonrasında iki tane ikili örümcek yapıyoruz bu şekilde. Ve bir sonraki örümceğimizin orta kısmına batıyoruz ve sabitliyoruz. Ve bitişimiz tekrar bir tane örümcekle yapılacak. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. Takipçisi yüz binin üzerinde olan sayfa bana ait olan sayfadır. YouTube kanalım ücretsizdir. Abone olarak paylaştığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Bu şekilde bir sırada önce bir örümcek, ortada çiftli örümcek ve bitişin tekrar bir örümcekle yapıyoruz. Sonraki sırada ise iki tane üç, ikili örümcek yaparak sırayı tamamlıyoruz. Oldukça basit, yapması kolay bir model oldu. Sırayı tamamladım. beş tane zincirimi çektim. Tekrar örgümü ters çevirdim. Başlangıçtaki trabzanlı bölümü aynen yapıyorum. Burası aynı şekilde devam ettiği için hızlı geçmek istiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. üç zincirle buraya aynı şekilde bir yuva oluşturuyoruz. Burası üst kısmı aynen devam edecek. Bu sırada ise iki tane örümcek yapıyoruz. İkili yaptığımız örümceğimizi modelimizin ortasında bulunan ikili örümceğin tam orta kısmına batıyoruz ve sabitliyoruz. Sonrasında tekrar ikili örümcek yaparak modeli tamamlıyoruz. İkili örümcek yaptık ve trabzanlı bölüme geçiyoruz.
Bu şekilde devam eden zevkli bir model oldu. Şu kenar kısmında nasıl yaptığımı göstereyim isterseniz. Burası şu anda bitti diyelim. Kenar kısmının dantel yerini devam edeceğiz. Bunun için de bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu orta boşluğa batıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Bu defa şu oluşturmuş olduğum yuvaya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Bu şekilde üç tane pipirik yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yuvaya batıyorum. İkinci pipirik. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yuvaya batarak bu şekilde üç tane pipirik oluşturuyorum. üç tane zincir çekiyorum. İki modelimin arasındaki boşluğa batıyorum ve bir kere de toplayarak sabitliyorum. Tekrar iki, üç tane zincir çekiyorum. Daima şu dönüşlerde beş zincir çekmiştik. Bu kısmı üç tane pipirik yaparak devam ediyorum. Şu köşe dönme yerinde göstermek istiyorum sizlere. Şu en sondaki boşluğa battım ve sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aynı yuvaya üç defa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yuvaya batıyorum. Bu şekilde üç tane bakın pipirik oluşturuyorum. Tekrar üç zincir çektim. Şu boşluğa, deliğe girerek köşeyi dönmüş oldum. Her deliğe bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek bir defa batıyorum. Bu şekilde bakın her boşluğa beş zincirle üç tane pipirik oluşturuyorum. üç zincirle de ara boşluğuna batarak tekrar üç zincirle diğer tarafa geçiyorum. Gayet de hoş ve şık bir model oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.